Gerçekten inanılmazdı. Teyzeye gerçeği söylemeye ne gerek vardı? Teyzenin ne kadar tehlikeli olduğunu bildiğin halde neden bunu yaptın? Ayrıca hepimiz bu oyunu sürdürmeye hazırdık. Guddan bu 2 günlük meseleydi. Neden her şeyi mahvettin? 48 saat içinde teyzeyi haksız çıkarmazsan umarım ne olacağını biliyorsundur. Gitmeyecek. Bizimle bu evde kalacak. Guddan, senin hiçbir şey yapamayacak durumda olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Teyzeyle uğraşmaya ne gerek vardı? Neden böyle bir şey yaptın? Güneş bir kez olsun batıdan doğabilir ama teyzenin bakış açısını değiştirmek mümkün değil Guddan. Teyzenin gazabına hepimiz katlanmak zorunda kalacağız.
Ama Durgacığım söyler misin? Teyze ne yapsa ne söylese yanlış olduğunu sen ya da hepimiz bilmiyor muyuz? Gelinler de insandır. Onlara iyi davranmalıyız. İnsanca davranmamız gerekmez mi? Onların insanlardan ne farkı olduğunu söyler misin bana?
Canım kızım, teyzenin muhafazakar bir bakış açısı olduğu konusunda hepimiz seninle hemfikiriz canım. Katılıyorum. Senin dediğin de doğru ama canım, ona nasıl karşı çıkabiliriz? Bakış açısını değiştirmek imkansız.
Bundan sonra ne olacağını sadece Tanrı bilir. Ve yanlış bir şey olursa bunun tek sorumlusu sen olacaksın Guddan.
Anne, yaptığın doğruydu. Ama teyzenin yanıldığını kanıtlamak zor. Ayaklarına masaj yapsaydık daha iyi durumda olurduk.
Kızım, teyzenin tabiatına aşina değilsin. Bu konunun peşini bırakmayacak. Ortalığı kasıp kavurana kadar dinlenmeyecek.
Anneciğim, bu benim için hiç fark etmez. Burada benim için önemli olan senin bana güvenip güvenmediğin anneciğim. Bana inancın var mı? Tamam. Bana bir şey söyle lütfen. Kayınvalide ve gelin olarak aramızda özel bir bağ olduğunu biliyorsunuz, öyle değil mi? Yoksa buna arkadaşlık mı diyelim? Buna katılıyor musun?
Katılıyorum.
Evet, ben de anne.
O zaman neden korkuyorsunuz ki? Yani teyzenin gazabı harika arkadaşlığımıza kıyasla başarısız olacak. İkinizin de beni desteklemesini çok istiyorum. Tamam mı?
Seni destekleseler de, desteklemeseler de benim sana koşulsuz desteğim var teyze. Sana uzun zaman önce Guddan'ın oyunundan bahsetmek istiyordum. Ama babaannem ve Lakshmi beni durdurdu. İnan bana teyzeciğim. Guddan bu eve geldiğinden beri ona yerini göstermeye çalışıyorum. Ama ne yapabilirim? Yalnızdım. Hiç kimse beni desteklemedi. Yani başarılı olamadım. Zaman geçtikçe Guddan bu evdeki her şeyi değiştirdi teyze. Kurallar ve gelenekler değişti ve disiplin tamamen ortadan kalktı. Artık buna bir son vereceğim. Çünkü senin desteğin var. Bir şey söyleyebilir miyim? Teyze, yöntemlerin çok doğru. Zafere ulaşacağımızdan çok eminim. Öyle değil mi?
Kayınvalide ile gelin arasındaki bağın nasıl olduğunu biliyorsun. Bu evdeki birinin mantıklı olduğunu bilmek çok güzel. Endişelenme Durga. Kayınvalidenin yeni fikirleri olur ve bir kayınvalide olarak deneyimi olmayabilir. Ama onu ve fikirlerini ezene kadar dinlenmeyeceğim.
Söylesenize. Benimle misiniz? Hadi söyleyin. Bakın. Eğer beni desteklerseniz, arkadaşlığımızın da yardımıyla teyzeme bir evi idare etmek için katı olmaya gerek olmadığını kanıtlarım. Hepimiz arkadaş olarak mükemmel bir uyum içinde birlikte yaşayabiliriz. Bana katılıyor musunuz? Teşekkür ederim anneciğim. Lakshmi'cim.
Arkadaşlığımız uyum içinde yaşayabileceğimizi kanıtlamış olacak. Bunu herkese göstermiş olacağız. Teyzeciğim, bu cevabım sadece sana değil, gelinlerin saygıyı hak etmediğini düşünen ve aynı fikirde olan tüm insanlara. Bunu herkese kanıtlamak istiyorum. Yani sadece size değil, bunu herkese kanıtlayacağım, görürsünüz.
Bu ne saçmalık? Bunu nasıl yapabilirler? Anlamsız bir grev için restoranı bir günlüğüne kapatmanın sonuçlarının farkındalar mı?
Akşat, üzgün görünüyorsun. Sorun ne?
Yarın bir grev yapılacak. Ve şehirdeki tüm restoranlar kapalı kalacak. Bizimki dahil.
Ne olmuş? Bunun için mi endişe ediyorsun? Bir gün izin yaparsın, ne olacak? Dinlenmiş olursun.
Yarın sıradan bir gün değil canım. Yarın Akşat için özel bir gün. Her yıl bugün de Akşat bu sıcak havalarda 500 yetime portakal veya mango suyu gönderir. Her yıl bu geleneksel olarak yapılır canım. Yarın restoran kapalı kalırsa Akşat maalesef bunu yapamayacak.
Bunu her yıl o çocukların mutluluğu için yapıyorum. Ama grev olursa hiçbir şey yapamam. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben yanındayken nasıl çaresiz hissedersin ki? Bu mümkün değil. 500 kişiye meyve suyu mu hazırlayacaksın? Tamam, bu tamamlanacak. Ben evde hazırlayacağım. Ve gelinlerim de bana yardım edecek.
Gelinin bir budala olmasına rağmen en azından iyi bir kalbi var. Yoksa bu da mı bir oyun? Değil mi? Tamam o zaman. Meyve suyu hazırlayalım. Evet. Bunu kendi başına başaramayacaksın. İki takıma ayrılacağız. Senin takımın, benim takımıma karşı. Ekibin 250 çocuk için meyve suyu hazırlayacak. Geri kalan 250'yi de benim takımım hazırlayacak.
Sorun nedir Guddan? Benim yanıldığımı ve senin yöntemlerinin doğru olduğunu kanıtlamak istememiş miydin? Şimdi bir şansın var. Pekala. Lakshmi'yi yanına alabilirsin. O yöntemlerinin doğru olduğunu düşünüyor. Ben de Durga'yı alacağım. Benim yöntemlerimin doğru olduğunu düşündüğü için. Takımlar oldukça adi. Bir kayınvalide ve bir gelin, başka bir kayınvalide ve bir geline karşı, değil mi?
Teyze sen neler söylüyorsun? Bu kavga bizim aramızda, tamam mı? Buna çocuklar için yaptığımız şeyleri karıştırma.
Evet.
Rica ediyorum bu işten uzak dur lütfen.
Korktun mu?
Ne?
Korkuyor musun? Önemli olmadığını söylemiyorum. Meydan okumaya gelince yanıldığımı kanıtlamak için daha iyi bir fırsatın olmayacak. Kendine biraz inancın varsa ve görevini nazik davranarak ve sert olmadan yapabileceğini düşünüyorsan o zaman neden korkuyorsun? Söylesene. Yoksa yeteneklerinden şüphe mi duyuyorsun? Ben haklıyım ve sen haksızsın. Yenilgiyi kabul et.
Teyze.
Guddan teyzem haklı. Asil bir iş yaparak amacını kanıtlamanın daha iyi bir yolu var mı sence? Teyze, kesinlikle haklısın. Guddan daha iyi bir fırsat bulamayacak. Ayrıca yetimler için kesinlikle bu kadarını yapabiliriz.
Tamam o zaman. Kim kazanacak bekleyip görelim. Guddan'ın insanlarla arkadaş olma yöntemi benim asırlık katılığımı yenebilecek mi dersin?
Ne yapıyorsun? Bundan hoşlanmadığımı biliyorsun. Hey! Yastığımla ne yapıyorsun?
Bunu yapıyorum çünkü bundan hoşlanmadığını biliyorum.
Yastığımı geri ver.
Ya ne yapıyorsun? Bundan hoşlanmadığımı bildiğin halde neden bunu yapıyorsun?
Çünkü bunu yapmanın seni üzeceğini çok iyi biliyorum da ondan. Bu yüzden.
Bunu yapıyorsun çünkü aşağıda bizi...
Devam et. Aşağıda derken neden söylemiyorsun? Söylesene. Söyle hadi. Çekinme. Bu kavganın çocuklara meyve suyu hazırlamamın önüne geçmesini istemediğimi bildiğin halde niye yaptığını söyler misin? Sen benim eşimsin. Sana çok saygı duyuyorum. Ama yine de yaptın. Sadece eşim değil, aynı zamanda arkadaşımsın. Ama böyle arkadaş mı olunur? Ha? İsteklerime karşı geldin. Bunu yapmamalıydın Akşat. Ya bunu kaybedersen ve meyve sularını hazırlayamazsam? Senin için bir önemi yok galiba.
Guddan, saygım için endişelendiğinin farkındayım. Aynı şekilde ben de eşimin ve arkadaşımın saygısı konusunda endişeliyim. Senin kaybedeceğini sanmıyorum. Mücadele etmeden kaybetmene izin vermeyeceğim Guddan. Kendine inancın olsun ya da olmasın. Benim sana inancım var ve bitmeyecek. Bundan adım kadar eminim. Bu mücadeleyi kazanacağını ve 500 yetime meyve suyu hazırlayarak amacını kanıtlayacağını biliyorum. Anlıyor musun?
Anladım. Aa, Tanrım, başka bir şey olduğunu düşündüm. Aman Tanrım. Ama bu senin hatan değil. Bu bana hep olur biliyor musun? Bir sorunla karşılaştığım anda aklım çalışmayı hemen durdurur Akşat. Çok üzgünüm. Ama ne yapacağımı gör bakalım. 500 çocuk için meyve suyu yarın akşam hazırlanıp teslim edilecek. Sen içini ferah tut, olur mu? Sana söz veriyorum.
Sözü bir kenara bırakalım. Önce orayı temizlemen gerekiyor. Bu yüzden bence hemen başlamalısın.
Bana inancını gösterdin Akşat. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bu sefer yapabileceğimi kanıtlayacağım. Lakshmi'cim, her şeyimizi ortaya koymalıyız. Kaybedemeyiz biliyorsun değil mi? Akşat'a söz verdim çünkü.
Merak etme, mangolar burada. Paketleri içeri koydurdum.
Mangolar burada, her şey hazır. Ha? Dur bakalım. Bunlar Çotki'nin elleri. <laughs> Çotki. <laughs> Nasılsın canım? Hoş geldin.
<laughs> İyiyim. <laughs> Evet ama pasta getirdim.
Yalnız mı geldin?
Pastayı meyve suyuyla birlikte çocuklara veririz. Olur mu?
Vay canına. Bunu çok iyi düşünmüşsün. Tamam, bir şey yap benim için. Buzdolabına koyar mısın? Yoksa sıcak olduğu için bozulur hemen.
Tamam.
Tamam, biraz işim var, hemen döneceğim, tamam mı?
Hey! Sen tam bir delisin, tamam mı? Ne yapıyorsun öyle? Pastayı mahvettin. Şuna baksana, çocuklara yaptım. Git buradan. Seni ahmak.
5 dakika sonra başlayacağız. Saat 12 olduğu anda meyve sularını yapmaya başlayacağız. Onları ilk tamamlayan takım kazanır. Gelinlerimiz benim talimatımla iş yapacaklar. Önce mangoları soyun. Sonra küçük parçalar halinde keseceksiniz, tamam mı? Daha sonra meyve suyu yapmak için süt, şeker ve mango parçalarını bir karıştırıcıya ekleyin. Anladınız mı beni?
Evet teyze.
Güzel. Ya sen? Pekala. Saat 12. Başlayın.
Acele et hadi. Yoksa kazanamayacağız hadi.
Tamam teyze.
Ne pahasına olursa olsun kazanmalıyız. Daha hızlı.
Lakshmi'ciğim, lütfen sakin ol. Normal bir şekilde yapabilirsin. Unutma. Aceleyle yapmayacaksın lütfen. Kazanmak için yapmadığımızı unutma. Bunu yetimlerin mutluluğu için yapıyoruz. İyi bir şey için yapıyoruz anlayacağın. O yüzden yavaş yapabilirsin. Ben senin yanındayım, tamam mı? Hadi bakalım. Devam et.
Tekrar deneyeceğim.
Bunu yapamayacak. Başaramayacaksın Guddan. Sipariş ettiğiniz mango çuvallarına yağ döktüğümde nasıl başarılı olabilirsiniz? Mangolar kayganlaştı. Onları soyamazsın. Guddan bekle ve gör. Bu yarışı kazanacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.